Sevgili seyirciler, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu beşinci Ankara Tanıtım Günlerindeyiz. Her il kendi değerlerini, zenginlik kaynaklarını, özellikle organik ürünlerini tanıtmak için fuardadır. Bugün Ardahan Belediye Başkanımız da Kadın Girişimci Kooperatif'le birlikte Ardahan'ın değerlerini, zenginlik kaynaklarını ve orada üreticilerin elde ettikleri bütün mamulleri şu anda getirip görücüye çıkarmıştır. Biz şimdi Sayın Başkanımızdan en, en fazla neyi tanıtmak istiyoruz? Burada katılımcılara neyi anlatacak?
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Aracılığınızla bizi izleyen tüm hemşehrilerimi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aslında ev sahibi buradaki iki hanım da ben ben onlara misafir geldim. <laughs> Ee, bu fuarlar çok güzel oluyor. Ankara'daki hemşehrilerimizle bir araya geliyoruz. İstanbul'da da siz yıllarda yaptınız. Zaten siz e, Ardahan, Kars, Iğdır e, bölgenin e, ulusala taşınmasında en önemli kilometre taşı Mustafa Küpeli'dir. İlk başlatan basında. Sizinle birlikte de diğer arkadaşlarımız da bu işleri güzel yapıyorsunuz. E, bu sene buradaki beşinci tanıtım günlerine belediyemiz e, katılmadı. Kadın kooperatifi katıldı. Ben de e, kooperatifimizi ziyarete geldik. E, bu tarafta gıda ürünleri var. Diğer tarafta da el emeği ve özellikle e, önemsedikleri e, kavlıca buğdayı. Bundan sonrasını isterseniz, evet, isterseniz dernek, e, Kadın Kooperatifi Derneği, kooperatifimizin başkan yardımcısı, başkanı neler bunları ki mesela bakın bunlar hep el emeği kadınlar yapmış.
Biz önce burayı konuşalım. Evet.
Ardahanlı kadınlar.
Sayın Zuhal Demir, Sayın Başkanımız bize üretim olmadan kalkınma olmaz.
Kesinlikle.
Kadınlar bir tutam şey, peçete alıyor, televizyonun karşısında dizilerde ağlıyorlar. Tabii onları üretime katmak kadar güzel bir şey yok. E, neler yaptınız? Yani Ardahan'daki televizyonun başında işsiz, güçsüz kadınları nereye sürüklemek istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Efendim, bol satışlar hayırlı olsun. Siz konuşuyorsunuz.
Ee, biz iki bin on dokuz yılında, e, başkanımızın Faruk Demir'in, e, önderliğinde bir kadın kooperatifi kurduk. İki yıldır, e, bu pandemi biraz tabii, e, herkes olduğu gibi bizi de etkiledi ama şimdi son zamanlarda yine bir atağa kalktık bu fuarlar sayesinde. E, biz kadınlarımızın, e, evde boş oturup yaptıklarının da sadece eşe dosta akrabaya verilen malzemeler olmasını istemediğimiz için böyle bir kooperatifi kurduk. Ee, onların ürettiği her şeyi satıp paraya çevirip onları hem sosyal hayata katmak hem de, e, üretim zevkini, keyfini, bir şeyi üret-, e, üretmenin, yoktan var etmenin nasıl bir zevk olduğunu yaşatmak istedik. Şimdiye kadar başarıyla gö-, sürdürüyoruz. Asıl amacımız Ardahan'da çok güzel, e, sadece yöresel ürünlerimizin e, sunulduğu bir kahvaltı salonu açmak. İnşallah bu fuarlardan kazandığımız paralarla Ardahanlı hemşerilerimizi Ardahan'da, kendi ilimizde, kendi yöremizde özledikleri doğal lezzetleri e, tattırarak e, onlara e, hem Ardahanlı kadınların emeğini ve gücünü hem de e, Ardahan'ın diğer illerden farklı bir il olmadığını göstermek istiyoruz.
Peki bugün yeni başladığınızı biliyorum. Basında siz biliyorum da. Bugün neler ürettiniz?
E, bugün e, kuşburnumuz var.
Mesela sayalım bu, bu.
Bu e, özellikle Posof ilçemizdeki kadınlarımızın üretimi. E, kendi elleriyle toplayıp elleriyle ürettikleri bir ürün.
Üretilen çok özel bir kolonyadır. E, tamamen e, baldan üretilen bir kolonya ve kokusu çok güzeldir. E, tanıtım amaçlı e, getirdik.
Evet. Seri üretim.
Evet, seri üretim.
Şimdi bir özel arkadaşımız üretiyor ama biz kadın kooperatifi olarak da e, inşallah e, bal, Kafkas arı bal kolonyasını da Türkiye'ye tanıtacağız. Menekşe Hanım çok çalışıyor.
Sevgili seyirciler, Ardahan Belediye Başkanımız gördüğüm kadarıyla Ardahanlı işsiz, özellikle ayaklarının üzerinde durmak isteyen kadınların önünü açmak için bir girişimde farkındasınız, çok heyecanlı.
Evet.
Ee, kadınlarla beraber anlatmaya çalışıyoruz. Başkanım bu heyecanınızla zannediyorsam kadınlar birkaç adım daha ileri gidecektir.
Evet.
Ee, hocam, e, Sayın Başkanım, bu hangi bal ama hafif bir şekerleme olmuş.
Gidecek, gidecek.
Bu kristalleşme yalnız.
<laughs> Tabii.
Şekerleme ile kristalleşmeyi kimse ayıramıyor.
Farklı.
Dolayısıyla
Kristalleşme iyidir.
Evet, evet. Ee, gerçek bal olduğu zaten buradan belli. Yani zaten Ardahan'da gerçek olmayan bir bal asla hiçbir üreticimiz ne satar ne de kimseye hediye eder. Biz de böyle kadınlarımızın, en azından kadınlarımız var arıcılık yapan, üretim yapan. Onların ürünlerini böyle sevimli hale getirerek e, Ardahanlılara ve diğer insanlara, buraları ziyarete gelen kişilere satarak onlara
Bu çok önemli.
Aa,
Bak.
evet, hem para kazandırmak hem de onları buradan kazandıkları paralarla kendi paralarını harcama keyfini yaşatmak istiyoruz.
sıra burada efendim.
Evet.
Ben duyduğum kadarıyla yüz tane fasulye yan yana getirmişler. Posof fasulyesi birinci olmuş.
Aynen.
Zaten coğrafi işaretli bir ürünümüz bizim Posof fasulyesi. Bunda da yine kadınlarımızın emeği öne çıkıyor. Çünkü üretimden toplama anına kadar hep kadınlarımızın emeği var. Hep onların böyle çocuklarına bakar gibi baktıkları bahçelerinde, e, yetiştirdikleri fidelerinde.
Ya her tanesinde gerçekten kadın emeği ve gücü var.
Emek var. Alın teri var.
Evet.
Evet, bu da önemli. Bu bak Menekşe Hanım onu.
Kavılca unu, evet. Bu atamızın buğdayı Ardahan'da üretilen, yetişen bir buğdayımız.
Evet.
Şu anda bu Türkiye'de de ele alınan bir ürünümüz. Yani artık reklamlarda da çıkıyor. Bunu biz kadın kooperatif olarak işletiyoruz. Bulgurunu, eriştesini ve un olarak da satıyoruz. Bunu tamamen doğal. Yani siz de Ardahan olarak bilirsiniz. Kaç yıllık bir ata buğdayımız. Bulguru da evet, evet.
Arpa böyle. Peki başkanım bunu anla bu bu
Bak burada el, el ürünü erişteleri var.
Evet. Bu kavılca bulgurumuz, e, bundan e, un önce un haline getiriliyor. Gerçi ben bunu mesela pilav olarak da çok seviyorum. Çok sağlıklı. E, çünkü e, gluteni çok az ve e, ata tohumu, yani hiçbir sahte bir şey yok. Sonradan üretilmiş bir şey değil. Katkısı yok. Sonra bunu un haline getirdik ve biz Ardahanlı kadınlar olarak bunu nasıl işleriz diye düşünüp ilk defa bir erişte ürettik. Kavılca eriştesi olarak da bu, ilk kez burada sunuyoruz vatandaşlarımıza. İnşallah beğenirler. Ee, çok sağlıklı bir kere. Yani e, hem pişirilmesi hem saklanması çok kolay. İnşallah bu fuarlar sayesinde yaygınlaştıracağız kavılca ununun kullanımını.
evet. Ee, sevgili seyirciler görüyorsunuz artık Ardahan'da bir kadın dirilişi var. Gördüğüm kadarıyla bir kadın dirilişi var. Ardahan'da artık hiçbir kadın işsiz kaldım demeyecek. Gördüğüm kadarıyla bu tavandan tavana yayılacak. Başkanımız aynı zamanda e, halk müzik sanatçısı.
Hayır, ben T R T'de e, yönetmendim ama başkanımız Ardahan'da seçilince ben de onun yanında olmak istediğim için emekli oldum ve iki yıldır Ardahan için çalışıyoruz.
T R T. T R T. Evet. T R T'de yönetmen bir ablamız.
Ben bir şey
Dolayısıyla e, o da Ankara'dan oraya taşınmış. Yalnız her üretimin bir başlangıcı, bir kahramanı vardır. Gördüğüm, gördüğüm kadarıyla kahraman yanınızda. İnşallah bu, bu üretim bütün illere yayılır. Bu üretim Türkiye'deki kadınları cesaretlendirir. Dolayısıyla herkes üretir. Üretmeyen ülkeler batmıştır. Evet. Sadece erkeklerin üretmesi olmaz. Dolayısıyla sabahtan daha gideceğiz, el işlerimiz var. Şimdi biraz da oraya geçiliyoruz.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Bir saniye.
Daha bize öncülük eden belediye başkanımızın eşi Zuhal Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Çünkü kendisi eşlik etti ve Ardahan'daki şu an kadınlarımızın eko, ekonomiye katkısı bulunuyor ve bunu da Zuhal Hanım'ın sayesinde başardık. İnşallah daha güzel şeylere öncülük edecek.
Evet. Az önce belirtmiştim. Ardahan'da bir çıkış yakalamış kadınlar. Ve bu kadınlarımız gerçekten bu çıkışı bütün e, Türkiye'de özellikle Ardahan'daki kadınları heyecanlandıracaktır. Başkanım, bunlar nedir? Bu kadar sergi getirmişsiniz. Bu
Ya e, aslında bunlar kadınlarımızın evlerinde kendi kendine ürettikleri, sandıklarında duran, bohçalarında duran ürünler. E, masa örtüleri var, patchwork'ten yaptıkları tutaçlar var, e, yastık kılıfları var, masa örtüleri var. Şu, mesela şu bir kot kumaşı, bir hanımımız evde boş otururken kendi kendine makineye çekmiş dört bir tarafını, sonra da üstüne bir kafasından ne geçiyorsa bir desen oturtturmuş, çanta yapmış.
çanta yapmış değil mi? Şöyle gösterelim kameraya.
Yani biz bunu burada on liraya on beş liraya satıyoruz. Sadece onun e, giderini karşılayabilmek için ama gerçekten yani bunu düşünmek, bunu yapmak o kadar kolay şeyler değil. Biz de bunları bebekte tabii bizim e, kadınlarımız üretini üretiyor.
Bebeği siz mi üretiyorsunuz?
E, bebeğimizi de biliyorsunuz artık damal bebeği çok meşhur, her yerde biliniyor. Parça parça tek tek bunları kadınlarımız ellerinde örüyorlar. Bakın şu özellikle arkasında kaç kat. Bunları tek tek örüp sonra oturup bazen iki arkadaş, bazen üç arkadaş bir araya geliyorlar. Hem bu bebeği üretiyorlar, hem sohbet ediyorlar, hem acılarını, sıkıntılarını, güzelliklerini paylaşıyorlar. Bize de düşen sadece onların maddi olarak destek olabilmek için burada satış yapmak ve bu paraları onlara e, geri döndürmek.
Bunlar da lifler herhalde.
Evet, bunlar da kendi kendilerine çeşit çeşit desenler yapıyorlar, şekiller yapıyorlar. Bazen bakıyorsunuz telefonum çalıyor, bir hanım arıyor. Zuhal Hanım, benim elektrik paramızı ödeyemedik. Ee, ama ben ya para yardım böyle boş bir şey istemiyorum. Benim patiklerim var evde ördüğüm diyor. Onları kooperatif adına alır mısınız? Biz tabii ki hemen e, gerekirse fiyatından bile daha üstüne alıyoruz. Onu hem yenilerini örmeye heveslendiriyoruz, hem böyle sadece sadaka gibi yardım vererek yaşamak yerine bir şey üreterek para kazanma keyfini tattırıyoruz. Ben en çok o zaman mutlu oluyorum. O zaman bir şey yaptığımı hissediyorum Ardahanlı kadınlar için. Ee, inşallah bundan sonra bu küçücük patikler masa örtülerine, e, daha büyük takımlara, daha büyük e, gıda ürünlerine, fabrikalara dönüşecek ve Ardahan'da inşallah başkanımızın da söylediği gibi e, evine ekmek götüremeyen hiç kimse, özellikle kendi parasını harcamayan hiçbir kadın kalmayacak inşallah.
Peki hedefiniz ne? Bütün Ardahanlı kadınlara ulaşmak için hangi çabayı gösteriyorsunuz? Yani sosyal medya aracılığıyla mı?
E, sosyal, ben bir, e, bir ben bireysel olarak hiçbir sosyal medya aracını kullanmıyorum.
Yoksa evlere broşür dağıtmayı düşünüyor musunuz?
Sadece Herkese açık, bütün Ardahan'ın bildiği bir cep telefonum ve WhatsApp hattım var. Ee, onunla ulaşabiliyorlar. Belediyeye ulaştıkları anda zaten sağ olsun bütün belediye personeli e, destek, yardım, kadın konusu oldu mu otomatik olarak bana yönlendiriyorlar. Ben de kooperatifte birlikte çalıştığım arkadaşlarımla, e, Ardahan dışında özellikle Ankara ve İstanbul'da daha önceki edindiğimiz başkanımızın dostlarıyla görüşüp hem onlara yardım ve destek sağlıyorum, hem ürettikleri ürünleri satmalarını sağlıyorum. Yine böyle fuarlar ve tanıtım yerlerine kooperatifteki arkadaşlarımızla zaman zaman dönüşümlü olarak gidip onların ürünlerini paraya çevirip e, dediğim gibi işsiz, güçsüz, cebinde parası olmayan kadın olmasın diye uğraşıyoruz.
Ben burada bir şey gördüm. Bunu siz mi yapıyorsunuz başkanım?
Evet, bunu e, biz yapmıyoruz.
Atatürk.
Bu bana e, hediye edildi. Bir e, kadınımız e, modelini çizmiş, bir özel bir Ardahan'da bir kadınımız çizmiş modelini ama e, orada bunu yapamayacağı için bana anlatmıştı.
Ardahan'da.
Ben bunu bir e, porselen fabrikası sahibi bir beyefendiyle bir ortamda buluşmuştuk. Ona anlattım. O bana hediye olarak bunu yapmış ve e, gönderdi.
Kemal bir zoomlasana Kemal. Şunu bir zoomlasana. Kemal bir zoomlasana burayı.
Ya fikir bir kadından çıkma e, ve sonucunda da zaten bugünümüzü e, şu anda burada olmamızı borçlu olduğumuz bir insan olduğu için en baş köşeye atamızı ve bu güzel eseri koyduk. Gelen geçenin en çok dikkatini o çekiyor. Biz de mutlu oluyoruz. Böylece herkes Atatürk'ü bir kez daha anmış oluyor bugün. Bunun için de ayrıca e, bu fuarı düzenleyen herkese ve bizim burada olmamızı sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ardahanlı kadınlara ne diyorsun? Mesajın ne?
E, ben kadın erkek ayırmıyorum. Ardahanlı herkesi çok seviyoruz. Başkanla birlikte. E, tek sözümüz var. Ne siyaset, ne parti, ne para, ne maddiyat, hiçbir şey önemli değil. Sevgi ve kardeşliği oturtabilirsek bir ilde, el ele bir şeyler yapmayı başarabilirsek Ardahan önümüzdeki yıllarda Türkiye için örnek bir şehir olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Biz de efendim kadının gücünü anlatmaya, tanıtmaya, iletmek için size söz veriyoruz. Katkı sunacağız efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Peki, sağ olun.
İyi ki varsınız.